Sözü Sayın Sabir Askeroğlu'na veriyoruz. Mikrofon sizin efendim.
Çok teşekkür ederim hocam. Hem üniversitenin beni davet ettiği için hem ayrıca Sadi hocama, değerli konuşmacı hocalarıma ve misafirlere hoş geldiniz diyorum. Ee, hocalarım tabi baştan itibaren tarihten bugünüm, günümüze kadar hem jeopolitik hem tarihsel siyasi gelişmelerini ele aldı. Ben de bu Türk-Rus ilişkilerinin doruk noktası olan, yani kriz noktası olan Suriye üzerine biraz daha yoğunlaşmayı düşünüyorum. Bu sunumda e, biraz onunla bağlantılı olacak. E, hocalarım da başta bahsettiği gibi e, Türk-Rus ilişkileri biraz da işte inişli çıkışlı, krizli, bazen de işbirliği üzerine e, ilerlemiştir. E, Sovyetler Birliği'nden sonra e, Türk-Rus ilişkileri belli bir anlamda jeopolitik boyut kazanmıştır. E, ağırlıklı olarak da bu rekabet üzerine ilerlemiştir. E, onu da başta doksanlı yıllarda Orta Asya'da görüyoruz. Kafkaslar'da görüyoruz. Ee, Azerbaycan'ın Batı bloğuna katılma yönündeki e, en azından enerji işbirliği anlamında Rusya'ya rakip olması ve Türkiye'nin bunu desteklemesi, Gürcistan'ın NATO'ya girmesi konusunda ve ordusunun modernizasyonunun Türkiye tarafından yapılması, ee, Ukrayna'nın da aynı şekilde, ancak Ukrayna çerçevesinde Kırım'ın Türkiye tarafından desteklenmesi, doksanlarda ve iki bin sekizde tabii bağlantılı olarak e, Kosova'nın Türkiye tarafından tanınması ve Rusya bunu reddetmesi, e, günümüze kadar ki zamanda da Suriye krizinde Orta Doğu'da yaşanan gerginlik ve Türk-Rus ilişkilerindeki anlaşmazlıklar ve jeopolitik rekabet söz konusu olduğunu görüyoruz. E, iki binlerde Kafkaslar'da Çeçen Savaşı nedeniyle Türkiye'nin Rusya arasında ilişkisi belli bir anlamda gergin olmakla birlikte iki binlerden itibaren hocalarımız da bahsettiği gibi bir ilerleme, iyileşme seyretmeye başladı. O da ağırlıklı olarak enerji anlamında son noktasını, tabii Türkiye'nin de ulusal çıkarlarının en önemli konulardan biri olan enerji merkezlerinden biri olma çabasında Rusya ile işbirliği içerisine girmesiydi. Ancak aynı zamanda da bu enerji konusunda da enerji hatlarının Rusya üzerinden mi Batı'ya ulaşacağı ya da örneğin Hazar ve Orta Asya enerji kaynaklarının ya da e, yine aynı şekilde Türkiye üzerinden mi gideceği konusunda anlaşamıyorlardı. E, ancak Kırım konusunda Rusya'nın e, müdahalesi ve Kırım'ın ilhakı konusunda da Türkiye biraz daha sessiz kalmayı tercih etti. Tabii e, Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü e, savunduğunu, hala o çerçevede buna baktığını söylemiş olsa bile e, Avrupa Birliği ve A B D Rusya karşı yaptırımları uygulamakla birlikte Türkiye buna katılmadı ve e, E, dengeli bir şekilde Rusya ile olan ama aynı zamanda da belli bir krizler içinde barındıran ilişkisini idame etmeye çalışıyordu. Ancak Suriye kriziyle birlikte ve son olarak da Rusya, e, Rus bombardıman uçağının Türkiye tarafından düşürülmesi son noktayı koydu bu ilişkilere. Ee, başlangıçtan itibaren zaten Suriye krizine odaklanırsak e, Türk-Rus ilişkileri bu konuda da anlaşmazlıklar olduğunu görüyoruz. E, bunu iki aşamaya ben ayırıyorum. Başlangıçta Arap Baharı ile birlikte iki tarafında hem Moskova'nın hem Ankara'nın bu Arap Baharı meselesine farklı bakışları söz konusuydu. Türkiye Arap Baharı'nı desteklerken ve oradaki iktidar değişikliklerin belki de Türkiye ile birlikte daha işbirliğini artırabilecek bir iktidar geleceğini ve Türkiye'nin bölgede etkisi artacağı yönünde bir hesap ve dış politika tercihinde bulunurken Rusya tam tersi bu iktidar değişikliklerine tepkili bir şekilde yaklaşmaya başladı. Onda en son olarak Suriye krizinin iki bin on birde başladığında gördük. Rusya'nın bu açıdan algılaması iktidar değişiklikleri bazen demokratik yollardan olarak görünmekle birlikte Rusya bunu reddetmeyi, reddetmeyi seçiyor. Onun dışında bazen de iktidar, e, demokratik yollardan olarak algılanan e, iktidar değişikliklerin sonuca varmadığı müddetçe Libya o örneğinde olduğu gibi askeri müdahale sonucu iktidarların değişikliğini e, Rusya kabul etmedi, kabul edemedi. Bunu da tabii ki e, ilerleyen yıllarda e, bunun meşru bir zemin kazanacağını, Birleşmiş Milletler'in devre dışı bırakarak ya NATO ile ya da koalisyon güçleriyle iktidar değişikliklerini devam ettireceğini, zaman içerisinde belki de İran'a, ardından Orta Asya'daki bazı ülkelere, sonunda da kendisine gelebileceği fikrine sahip olmaya başladı. İlk tepkisi ve Suriye rejiminin arkasında durması ve elinden geldiği kadarıyla bunu desteklemeye çalışmasının en büyük nedeni buydu. Ancak ilerleyen yıllarda günümüze kadar geldiğimizde ikinci bir dış politika tercihinde bulunmaya başladı. Yani Rusya'nın Suriye'deki politikasını anlamamız açısından ikinci bir kendisine tehdit olacak bir durum söz konusu oldu. O da IŞİD e, meydana gelmesi, radikal radikal grupların başta e, El-Kaide, ondan sonra devletleşme sürecine giren kendince e, IŞİD'in artık e, zaman içerisinde Ki kendi saflarında çok sayıda hem Orta Asya'dan gelen hem de e, Rusya'nın içlerine hem Kafkaslar hem de Tataristan ve diğer Müslüman bölgelerinden katılan e, savaşçılar olduğunu gördü ve bunların sayısı Rus rakamlarına göre beş bin civarındadır. Toplam IŞİD'de bulunan asker, yani militan sayısının da kırk bin civarında olduğunu hesaba katarsak büyük bir rakam olarak görmektedir. Son yıllarda da hem Özbekistan'da öyle bir algı yaratıldı, hem ondan sonra daha önce de e, Çeçenistan'da belli bir e, hareketlilik yaşandı. E, tabii ki Suriye rejiminin, Şam rejiminin düşmesinden sonra eş, e, IŞİD'in hem Irak'ta hem Şa-, e, Suriye'de güçlenme, güçlendikten sonra e, hedefini Rusya olacağını e, düşünmeye başladı ve bu en son olarak da e, hem Şam rejiminin arkasında durması ve otuz Eylül'de Suriye müdahalesinin arkasında bu olduğunu Ruslar söylüyor ve tehdit algısı bu yönde oluyor. Tabii bu müdahale başta gergin olan Türk-Rus ilişkileri e, son noktasına varma eşiğine geldi. Sonuçta da buna tepki olarak Rusya'nın e, IŞİD hem aynı zamanda IŞİD'e yönelik operasyonlarını devam ettirdiğini dile getirse de çok sayıda hem siviller hem de e, Türkiye'nin de e, siyasi olarak desteklediği ve Türk, Ruslar, Rusların da bunlarla görüştüğü bir muhalif grubu vardı. Onların da belli bir sayısına yönelik e, Rusların hava operasyonları başlamış oldu. Tabii son olarak da Rus uçağının düşürülmesi Rus-Türk ilişkilerinin daha önceden beri e, kapalı olarak, saklı olarak e, devam ettirilen e, rekabetinin sonunu getirmiş oldu. E, bu da Türk-Rus ilişkilerinde bundan sonra pek kolay e, görünmeyen bir kriz içerisine girdiğini görüyoruz. E, o da hem e, Suriye rejiminin ayakta kalmakla birlikte Suriye'deki barış görüşmelerine A B D-Rusya ekseninde devam ettirilmesi, Rusya burada hem askeri olarak hem de siyasi olarak ağırlığını hissettirmeye başladı. Amerika tarafından da bu kabul edildi. Ancak zaman içerisinde hem uçak kriziyle birlikte hem de Rusya'nın uçak krizinden sonra e, Türkiye'nin herhangi bir Suriye sahasına, hem hava sahasına herhangi ya da kara sahasına e, girecek olursa kendisiyle karşı karşıya geleceğini söylemekle birlikte bu kriz daha da derinleşmeye başladı ve Cenevre görüşmelerinde belli bir anlamda Türkiye'nin de söz hakkı elinden alınmaya başladı. En fazla da Türkiye'nin tepkisini bu çekiyor. Ee, hem Ruslar e, Suriye'den çekilmiş gibi yapsa da ağırlıklı olarak e, Suriye'nin batı sınırında Akdeniz bölgesinde askeri varlığını güçlendirmeye başlaması, e, siyasi görüşmelerde de kendinin öne sürdüğü E, muhalif grupların ancak siyasi görüşmelere Esad'la birlikte katılacağını e, öne sürmesi ve bunu belli bir anlamda da Amerika'ya kabul ettirmiş e, görünmesi e, Suriye krizinin hala Türk-Rus ilişkilerinde çok büyük bir e, sorun teşkil ettiğini görebiliyoruz. Son zamanlarda da e, P Y D'nin özerkliği ilan etmesiyle birlikte Rusya'nın hem Dışişleri Bakanlığı hem Dışişleri Bakanı Yardımcısı düzeyindeki üst düzey yöneticilerin e, Suriye iktidarının bunu kabul etmesi durumunda Suriye'de federasyona gidilebileceğini e, söylemesi ve bu da Türkiye açısından Suriye'nin kuzeyinde bir P Y D e, özerk e, bölgesinin oluşması anlamına geliyor ve Rusya'da da hem üst düzey yöneticiler hem de danışman kadroları ya da akademik kadroları tarafından da e, Türk-Rus ilişkilerinin bundan sonra pek kolayca düzen, düzene sokulamayacağını, bu nedenle de Türkiye, e, Rusya Orta Doğu'da artık Şam rejimiyle birlikte kendisine uzun vadeli etkis, etkisini sürdürülebilecek bir ittifak, e, ittifak bulması gerektiğini dile getirmektedirler. Bunlar da e, bu ittifak ilişkisine, ilişkisine girebilecek grubunda P Y D olabileceğini söylüyorlar. E, tabii en Türkiye açısından da ulusal güvenliğini en fazla etkileyecek konu bu ve bunu da Rusya e, iki yoldan yapabileceğini söylüyor. E, biri P Y D gruplarına silah verilmesi ve bu silahların zaman içerisinde belki de Türkiye içinde bulunan P K K'ya da e, uzanacağını, onlara da devredilebileceğini ve bu Suriye'nin kuzeyinde yine ikinci aşama olarak e, meşru, meşru bir zemin hazırlamasını planladığı özerk bölgenin de varlığını kabul edilmesi bundan sonra da Türkiye'nin başını ağrıtacağını ve bu bölge üzerinden Ruslar Türkiye'nin dış politikasını en azından bölgede etkisini artırması yönündeki çabalarını sınırlayacağını veyahut da Ankara hükümetine, yani Ankara'ya da baskı yapacağını düşünmektedir. Tabii kesin kararı vermemekle birlikte el altından Suriye'nin kuzeyinde oluşmakta olan özerk bölgenin en büyük destekçilerinden birinin Rusya olduğunu görüyoruz. Bu da Türk-Rus ilişkileri açısından en kritik noktaya gelindiğini, e, gelindiği, e, gelindiğini görüyoruz. E, bu anlamda da e, bu krizden çıkma meselesine de bakacak olursak, E, hem Moskova tarafından Putin'in de daha önce e, Türkiye'ye karşı kendisine de çok uymayan ve uluslararası etiğe e, göre de kabul edilmeyen açıklamalar e, yaptığını görüyoruz. Bu da Rus-Türk ilişkilerinin pek Rusya tarafından kısa zaman içerisinde düzelmesini istemediğini gösteriyor. Bir anlamda da tabii Orta Doğu'da en büyük destekçi, destek, destekçisi ya da işbirliği içerisine daha önce girmiş olan Türkiye'yi kaybetmekle birlikte yine Orta Doğu'da etkisini en fazla artırabilecek ülke olarak gören Türkiye'yi de sınırlamayı tercih ediyor. Ee, bugüne kadar gördüğümüz gibi en fazla Esad rejiminin düşmesi konusunda en fazla istekli olan Türkiye olduğunu görüyoruz. Bunun arkasında da Türkiye'nin en, e, bölgenin en büyük kara kuvvetlerine sahip olması yatıyor ve bu çerçevede de bunu engellemek için Rusya e, hem Türkiye ile arasının e, belli bir dönem içerisinde olsa bile krizli bir şekilde ya da tartışmalı bir şekilde devam etmesini e, tercih olarak görüyor ve Türkiye belli bir anlamda da Suriye'deki çözümden uzak tutmaya çalışıyor. Sadece kendinin ve Amerika'nın da kendinin Rusya'nın öne sürdüğü çerçevede bu barış görüşmelerinin devam ettirilmesi açısından ısrarlı olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla sonuna yaklaşırsak Kırım'da olduğu gibi Suriye'de Türk-Rus ilişkileri farklı bir boyut kazanmıştı ve en doruk noktasında olduğunu görüyorum. Bu krizin çözülmesinde belki de alternatif olarak Türkiye'nin belli bir anlamda Suriye krizinin çözümünde kendinin siyasi bir e, farklı alternatifler öne sürmesi ile olabileceği belki ya da Rusya'nın geri adım atması gerekiyor. Ancak gördüğümüz gibi Rusya e, Esad'ın varlığının devam etmesinden yanadır. Türkiye tam tersi e, Şam rejiminin düşmesinden yanadır. Bu yaklaşım devam ettiği sürece e, Türk-Rus ilişkileri en azından bu çerçevede kısa zaman içerisinde çözüleceğini düşünmüyorum. Belli bir anlamda da daha önce Türk-İsrail ilişkilerinde olduğu gibi e, el altından belki de belli bir görüşmeler e, devam etmekle birlikte siyasi e, anlamda ve üst düzey e, e, yönetim açısından bakacak olursa ne Türkiye'den ne de Rusya'dan e, kısa zaman içerisinde böyle bir ilişkilerin e, belli bir iyileşme noktasına gitmesinde istekli olduğunu görmüyorum. E, zamanım ne kadar daha var hocam, ben kontrol etmedim.
Beş buçuk dakikanız var.
Beş.
Buçuk dakika. Ee, Türk-Rus ilişkileri açısından da e, belki de enerji politikalarına bak bakacak olursak bile e, daha önceden beri gördüğümüz gibi Rusya enerji konusunda da e, Türkiye'ye daha önce vermiş olduğu ve kendisinin e, e, Orta Doğu'da ve Avrupa'da önemli bir e, müttefiki olarak gördüğü Türkiye'yi artık e, gözden çıkardığını görüyoruz. Türkiye'de Türk akımına yanaşmakla birlikte Ruslar da Kremlin en azından belki de Gazprom tekrar bu e, enerji hattının hayata geçirilmesi konusunda görüşmelerin başlamasını istese bile Kremlin artık Türkiye böyle bir ha, kozun el vermesinden artık vazgeçtiği gibi görünüyor. Onun dışında da bu Türk-Rus ilişkileri ve uçağın düşürmesiyle birlikte Ruslar bunu fırsat bilerek hem Suriye'de gördüğümüz gibi tüm Suriye'de etkisini artırmak ve Türkiye buradan dışlamaya çalışmakla birlikte Kafkaslardan da dışlamaya çalıştığını görüyoruz. Daha önce birkaç ay önce Abhazya'daki tüm Rus şey Türk şirketlerin kapatılması yönünde karar aldı. Abhazya yönetimle görüşerek belli bir anlaşmaya varıldığını görüyoruz. Kırım konusunda da daha önce Türkiye ile belki de ortak projelere adım atarız düşüncesine sahip olan ve bu sayede de Kırım'ın Rusya'ya ait olduğunu Türkiye üzerinde meşruluğunu kazandırmaya çalışan Rusya bundan da vazgeçtiğini görüyoruz. Dolayısıyla kısa zaman içerisinde en azından beş altı önümüzdeki beş altı yıl boyunca Rusya Türkiye ile ilişkilerin kolay kolay iyileşmesini istememektedir. Bunun arkasında da hem Orta Doğu'da hem de daha önce rekabet ettiği Kafkaslar ve Orta Asya gibi Avrasya bölgesinde de Türkiye'nin dışlanması açısından önemli bir fırsat olarak görüyor. Teşekkür ederim hocam. Ben bitirdim.